Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, en güzel paylaşımlarını, en güzel karelerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Star İşığı kanalı her zaman olduğu gibi en güzel görüntüleriyle, en özel ve yepyeni paylaşımlarıyla sizleri mutlu etmeye devam edecek arkadaşlar. Ye-, yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.